Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dün video çekemedim, vaktim olmadı biliyorsunuz ki. Şimdi arkadaşlar hemen madene gitmeyi düşünüyorum. Ama arkadaşlar bizim bir tarımımız vardı, ona bir bakalım. Lan büyümüşler. Oo, vay babam vay. Niye karpuzlar hiç büyümemiş arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi ben bunları da ekeyim. Bugün arkadaşlar konumuz elmas bulmak. Konumuz elmas bulmak arkadaşlar. Bugün elmas bulacağız. Madene gideceğiz, merak etmeyin. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şurada maden yerimiz var. Maden yerimize gideceğiz. Orada böyle kazacağız, kazacağız, kazacağız falan. Creeper var. Şöyle, valla sabahları da Minecraft'ta tehlikeli oluyor. Ben arkadaşlar şimdi kazma alacağım. Benim bir kazma almam lazım. Heh. Elmas yok. Netherite mı alalım? Tamam olur. Şimdi lan ben yanlışlıkla kırdım. <laughs> Şunu koy arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bugünkü konumuz arkadaşlar elmas bulmak. Yani en azından bir tane elmas bulalım ya. En azından bir tane elmas bulalım. Bakın şimdi şuradan devam edeceğim. Gizli geçit de yakında yapacağız. Şuraya gel. Bakın gizli geçitimiz nerede olacaktı ya? Ya bayağı kazdım. Şurada su çıkmışlar bir de biliyorsunuz ki. Çok sinirim bozulmuştu. Vali Surman. Arkadaşlar şimdi hani elmas nasıl bulacağım hiçbir fikrim yok. Yani böyle bir madene gireceğim. Bence buluruz arkadaşlar. Hele bir meşale olsa var ya ya. Meşale hiç yok arkadaşlar. Meşalenin İngilizcesi neydi? Ya yine arkadaşlar unuttuk ya. O zaman bir de Google'dan bakalım. Bir dakika. O zaman Google'dan bakarız biz de. Çeviri. Şu an siz herhalde görmüyorsunuz. Türkçe abi. Meşale.
Torch değil mi? Torch. Hakikaten torch'muş. Şimdi biz chatten yazalım. Give Pro Yavuz. Neydi lan? Torch. Tamam. Lan oğlum öyle değil lan. Sil ya bunu. Torch. Arkadaşlar şimdi torch. Ha işte ya torch. Torch kaç tane alar? 60. 10. Abi yazmıyor ki. Allah'ım ya bir tane çıktı. Ne? Neyse. Moral bozuk. Benim evimde vardı. İçime. Abo yanlışlıkla kırdık biz burayı. Bugün günümüz çok kötü geçiyor. Hadi. Arkadaşlar lütfen ya. Abone olun, like atın ya. Ben bir tane arkadaşlar ilk videomda çok abone attı, sonra bayağı bir yavaşladı ya. Lütfen destek verin. Şimdi arkadaşlar bayağı bir ilerleyeceğim böyle. Böyle bir ilerleyeceğim. Sonra geri kalacağım. Yine give. Meşale. Ya. Ya yeter ya. Torch. Ya torch. Heh, torch. Allah'ım ya. Sayılar yazmıyor. He işte bunu. Pardon. 64. Yes be. İşte ben de bunu istiyorum arkadaşlar. Şu elimde meşale tutsam ne güzel olur. Ya bizim konumuz demir değil ki, elmas çık olur mu? Öf, ya. Ya arkadaşlar. 10. Vali sormen.
De ya. İşte elmas bulamıyorum. Aklıma bir şey geldi. Hile yapmak yok demedik. O zaman ben de şey yaparım. Spectre. <laughs> Şimdi bu. Oha! Arkadaşlar ne diyor oğlum? Abi iskeletler var şimdi, bir tane şey alıp gideceğim ya. Lan hiçbir yerde mi şey yok? Arkadaşlar aşağı iniyorum, aşağı iniyorum. Burada şaşırtıcı bir şey. Oo, altın var. Oyuncu modunu sakin mi yapsak arkadaşlar? Sakin yapak. Sakin yapak arkadaşlar, iyiyim. Hem barışçıl. Tamam. <laughs> Yes. Tamam, burada doğabiliriz arkadaşlar. Yeter. İşte Game Mode Survivor. Ah. Şu altın da alak lazım olur belki ama bizim konumuz altın değil ki. Ali Sürmen. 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 Elmas bulduk. Elmas bulduk. Elmas. La yes yes. Arkadaşlar ya bu video çok kısa bitmesin. Daha da bulmak. Arkadaşlar daha da çok bulmak istiyorum. Bitmesin ya bu video kadar. Şimdi biz nasıl çıkacağız? Aa, redstone var. Tamam, böyle yapalım. Aydınlatalım ama redstone'a gereğim yok. Bir yapalım. Aydınlatalım biraz arkadaşlar. Redstone'la ne yapalım? Tamam, lapis lazuli belki büyü yaptığımızda. Şimdi buradan herhalde yaratıcıyla çıkarız. Çok karanlık lan. Bende meşale vardı değil mi? Niye ben koymuyorum ki meşale? Ama bak bak burada bakır varmış. Ben görmemişim. Hayret bir şey ya. Ali Sürmen. Ali Sürmen. Ali Sürücü. Bu ne? Demir mi? Arkadaşlar demir lazımdır. Pişiririz bunları. Ocağa koyarız.
Oo ya bir. Aha elmas. Aa, şansa bak. Elmas elmas. Kır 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 kır. Uy lan elmas bitmiyor. Ben böyle kassam ne olurdu? Arkadaşlar ya başka elmas yok mu? Ya şunu da şeyime koyamıyor mu ya? Elmas. Elmas. Yeter. Lan meşale bile sizden daha iyi. Hayır restonlar. Yemin ederim bakırı elmas sandım. Biz buraya geldik ki baktık artık. Yeni DNA, yeni DNA. Öyle başka yerlere gidelim ya, sadece bu kadar. Ama bir şekilde hallediyoruz. Lan buraya hiç girmedik. Ah, elmas lan, iyi ki de girmişiz ha. Tabii iki tane. Belki bir tane de elmas vardır. Lan olmuş. Şunları aydınlat. Uy elmas, elmas. Arkadaşlar elmas dünyasına boğulduk. Lan. Yemin ederim burası çok karanlık. Meşaleyle doldurak burayı. Bu arkadaşlar bakın, eğer tamam bak abartmıyorum, 500 like gelirse geleceğim, kule yapacağım. Ay kule değil de kale. Kale kale. Arkadaşlar. Hadi be. Şuraya koy, her yere koy. Arkadaşlar fark ettiyseniz meşalem bitiyor.
Ben artık dayanamıyorum arkadaşlar. Başka bir yerlere gidelim. Mesela şöyle bir Creeper'ların yaptığı bir şey vardı ya. Ya tel değil oğlum. Ne teli ya? Game mode, game mode. Spectre. Heh, şöyle ya. Ne oluyor lan? Ama oğlum niye böyle donuyor ya? Biraz daha aşağılara inelim. Şimdi ya elmas bulmamız lazım. Ya da yeryüzüne çıkak. Yeryüzüne. İnşallah evimi kaybetmem. Amin. Lan oğlum benim evimin yakınlarında lav mal yoktu. Ha bu madendeymiş. Tamam. Evim tabii ki de yok. Değil mi? Evet yok. Şimdi ben 50 saat nasıl evimi arayacağım arkadaşlar? Nasıl düşünüyorsunuz? Aa bak benim evimin yakınlarında böyle şeyler vardı. Evim burada yakınlarda olabilir. Oh my ya. Arkadaşlar kötü bir şeyler düşünüyorum da. Tersindedir evimin. Tersidir. Peki. Oğlum çok da uzaklaşmış olamam evimden. Tamam buralarda arkadaşlar bakın. Hatırlıyorum buralarda. Heh ya şöyle. Lan end. Lan end portalı bana yakın değil miydi? Ha. Bizim end portalı oradaymış. Şimdi aşağı iniyoruz arkadaşlar. Biraz bizim evimizin işine bakalım. Bizim evimizin işine. O zaman bize gelelim. Game mode. Hiç ona bakmadım. Kaç tane elmas topladık? 9. 9, 7, 8, 3. Belliydi ya. Yok lan bir dakika. Sonra benim büyü masa vardı. Büyü masası yok muydu? Ha yoktu değil mi? Ya ben niye elmas kazma aldım ki? <laughs> Netherite alsaydım. Video kaç dakika oldu? 14 dakika olmuş arkadaşlar. Nerede ya o? Şuraya bir tane şey kapısı yapsam güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Demir külçesi iyi.
Yeni DNA. Yeni DNA arkadaşlar. Şimdi yeniden neydi onun adı? Modu şey yapıyoruz. Yerel ağda paylaş. Yerel ağ dünyası başlattım arkadaşlar. İsteyen benim sunucuma katılabilir. Ama benim ağımda olmamız lazım. Zorluk barışçıl değil. Normal abi. Artık normal. Artık açık alabilirim. Böyle her yere dolduralım. Oha. Demir külçeleri oldu mu? Ve oldu. Yor. Tamam. Oldu. Gelişim yapıldı. Neden benim gelişim yapıldı? Lapis lazuli pişirebiliyoruz mu? Ulan elması pişirek. Ah! Ayağımı vurdum. Altın altın. Altını yapalım arkadaşlar. Zaten 3 tane. Sandığıma da demiri koyalım. Sonra gelelim elmasımızı koyalım. Elması hile yaparak yaptık. Normalde arkadaşlar hayatta bulamazdık. 3, 4, 5, 6, 7, 1. Tamam. Tam sığacak arkadaşlar bakın. Tam sığacak. Ne yapıyorsun mesela? Bunu buraya da koyuyorum arkadaşlar. Olmuştur %1 milyon. Evet. Bunu da buraya koyalım. Ne diyeyim ki ben? Şunun şeyini buraya koyak ki. İçinde bakın taş şeyi var. 31'in yarısı 16 değil lan. Bir tane de buraya koyak. Tam doldurak arkadaşlar. 32. 64. Bu da 32. Tamam. Çok iyi. Çok. Ve şuraya da bir şeyler koyak ki biz bunu boşuna koymadık. Çok iyi arkadaşlar. Şey değil de. Böyle ne yapalım? Bir dakika lan. Altın balta yapabiliriz. Sonra elmas kılıç da yapabiliriz. Ay. Bir dakika.
Arkadaşlar eğer bu videoya 100 like gelirse geleceğim arkadaşlar, oyunu bitireceğim. Hatta hiçbir mod kullanmadan. Yani hiçbir bir de normal modunda arkadaşlar canavarlar da olacak. Yaratıcı modu yok. Arkadaşlar tavsiye ederim. Sakın böyle balta almayın. Hemen kırılıyor. Zaten geçen gördünüz, hemen kırıldı. Karnım ağrımaya başladı ya benim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.